Macera başlıyor. New York'ta kar her şeyi daha güzel kılıyor. Saçım dışında. Ne yapmalıyız? Dağınıklığı toplayıp iyi yönlerimizi harika kılalım mı? Yaşasın! Tercih ettiğin aleti ekranın kenarından seç. Harika gidiyorsun. Aferin. Minnettarlığımın belirtisi. Harika bir tatil için muhteşem bir hatıra. Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir. Merhaba dünya, işte geliyoruz. Yeni bir saç stilinin geldiğini hissediyorum. Ahududu gerçekten de bu şehrin modasını yakaladı. Saçı da bu yöntemle şekillendirebilir miyiz acaba? Sana 3 kere alkış. Büyük gösteriye hazır mısın? Harika, kesinlikle çilek kadar harika. Aferin. Bakalım sayfada nasıl görünecek? Bugünü hatırlıyorum. Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir. Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir. Merhaba dünya, işte geliyoruz. Hadi. Fön makinesi. Fön makinesi kurutma işlemini hızlandırır ve kullanması çok eğlencelidir. Postiş, istediğin kadar uzatmak için bir tutama yerleştir. Duş direği. Harika gidiyorsun. Sana 3 kere alkış.
Saçlar konuşabilseydi sana iltifat ederdi. Çilek kadar güzel bir tatil geçir.